Merhaba, bugün sizlerle sakatat çeşitlerinden bahsedelim istedim. Beyin yapmak istiyorum bugün. Ben bir parçasını temizledim. Şöyle bir parçasını da sizlerle birlikte temizleyeyim. Hiçbir zorluğu yok. Çok basit. Şöyle tuttuğunuz zaman zaten bu damarlar geliyor. Bunu böyle tertemiz yapana kadar çıkarıyoruz. Çok lezzetli oluyor. Ben soğanlı yapıyorum. Tarifini komple detaylı anlatacağım size. İlk önce şu zarını soyarak başlıyoruz. Güzelce yıkadığım beynimi bu şekilde komple zarını çıkarıyoruz. Zaten tutunca böyle direkt geliyor. Her tarafını tertemiz yapana kadar devam ediyoruz. Bu şekilde haşlandı. Şimdi beynimizi süzgecimize alacağız. Suyunu süzdürüyoruz. Sonra diğer aşamaya geçiyoruz. Bu şekilde suyunu süzdürerek bekleteceğiz. Bu şekilde iki tane soğanı ince kıyım doğradım. Üzerlerine şöyle bir çay bardağı sıvı yağ döküyorum. Çok güzel kızar. Şöyle 2 adet soğanımız, bir çay bardağı sıvı yağımızla soğanlarımızı çok güzel bir şekilde kavurduk. İçine haşlamış olduğumuz beyinlerimizi ekliyoruz. Bunu da bir tur şöyle çevirerek kavuracağız. Kavurdukça da şöyle biraz ufaltıyoruz kaşığımızla. Şöyle üzerine yarım çay kaşığı tuzumuzu serpiyoruz. Haşlarken de tuz kullanmıştık. Üzerine 2 adet yumurtamızı katıyoruz. Bu şekilde karıştırarak kavuruyoruz.
Bu şekilde beyin kavurmamız hazır. Şimdi servise hazırlıyoruz. Ocağımızı kapattık. Beynimiz servise hazır. Bu şekilde servis yapabilirsiniz. Kanalımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.